Olur. Sanırım burada tüm eee, Vardar yakasını şu tarz ya da bu tarz yapacaklar. Çünkü bunlar bir iki sene önce yapılıyordu hala sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle devam ediyor. Şurada da stadyum var. Vardar Spor Kulübü'nün stadyumu yeşilliklerin arkasında. Şimdi Türk bölgesine geçiyoruz. Şurada Madame Teresa Kilisesi var arkadaşlar. İşte yine İskender heykeli. Şu an Türk bölgesindeyiz. Türk pazarındayız. Burada yemek yemeye geldik. Bayağı acıktık. Yapılar güzel ya. Yani tabii bu kısım güzel yani. Arka taraf ve Türk tarafı. Şehrin diğer tarafı, kalan tarafı gerçekten çok fakir. Belli yani, bu yenilemeleri gerekiyor ama nasıl yapacaklar, nasıl yapamayacaklar belli değil. Şöyle bakın.
Yeah. Oh, Turkish.
Evet arkadaşlar, Türk pazarındayız. Kozmos diye restorana geldik. Burası en popüler burada. Sonra Destan diye bir yer var. Orası popüler. Önce burada yiyeceğiz. Sonra bir sonraki günde Destan'da deneyeceğiz yemek şansımızı. Bakalım gerçekten söyledikleri gibi mi? Umarım öyledir. Kozmos tam şurada, Türk pazarının en sonunda.
Söyleyelim ya da ben şey dedim, söyleyeyim bir porsiyon. Wow. Çok güzel. Tazecik. Evde böyle yapsak. Wow. Wow. Çok güzel.
Kuru fasulye bekliyorum.
Bana en sıcağını vermiş.
Acayip lezzetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öyle bir güzel yedik ki size gösterdiklerimi. Kafayı yersiniz. Yani beş kişiyiz, on kişilik yemek söyledik. dört porsiyon köfte söyledik. Toplam kırk adet köfte, dört e, tabak kuru fasulye, beşer tane cacık, iki salata, beş tane içecek, soğan, muan ekstrası ekmeği. Ödediğimiz para dört bin, dört bin doksan dinar ödedik. Altı açıklamaya yazacağım. üç bin küsur lira yapıyor hiçbir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Airbnb'de kaldığımız evin asansöründeyim. Evi size göstereceğim. Fakat şu an değil. İçerisi çok dağınık. Şimdi arabayı göstereyim size. Oradan da Üsküp merkeze gidip e, hangi handı? Bilge Han mıydı? Yok, neydi ya? Garip bir isim var. Ee, Kapan Han'a gideceğiz. Üsküp Spor'a destek olmaya. Hadi bakalım, hayırlısı. Bu kaldığımız bina ön girişi. Bu da otoparkı. Arabamız bu Skoda. Sırbistan'da da bunu kullandık. Otomatik, gayet güzel ve iki yüz altmış euro total vergilerle, normalde iki yüz on ve tüm insurance cover her şey içinde. Hava çok sıcak bugün. Bakın bu as-, bu asansörlü park. Aslında burada şey var, yerin altında da otopark var. Şuradan basıp arabayla otomatik indiriyor seni. Şimdi buradan gidiyoruz. İşte kaldığımız bina bu bina. En üst katta kalıyoruz biz.
Şimdi şu sokaktan gitmek istedim çünkü yıllar önce ilk Makedonya'ya geldiğimde iki bin on mu, iki bin on bir mi, iki bin on iki mi, iki bin on üç mü öyle bir şey işte, tam hatırlamıyorum o dönem. Shanti Hostel diye bir yer vardı. Çok güzel bir hosteldi. Orada kalmıştım kuzenimle. Şimdi orası hala hayatta mı ona bakmak istiyorum. Tahminimce hayatta ama bakalım. Yani çok güzel bir hostel kendisi. Yani öyleydi ve popülerdi. Çok eğlendik. Oradan çok güzel arkadaşlıklar edindim. Özellikle hala biriyle görüşüyorum. Dean diye arkadaşım var. İrlandalı. Türkiye'ye de geldi, bizde kaldı. Otostop çekti Kazakistan'dan İstanbul'a kadar, hatta Samsun'da bunu soymaya çalışmışlar sahilde. Polisler kurtarıyor. Sonra çay ekmek veriyorlar. O ekmeği <laughs> İstanbul'a getiriyor anı diye. Ekmek olmuş taş gibi. Kafaya at yararsın. Şimdi burada church varmış, bunu hatırlamıyorum. Aslında buradan da gelebilirmişim de burada. Shanti Hostel. Burada mıydı, orada mıydı? Burada bir yerde sanırım. Şu kilisenin güzelliğine bak. Ya da Mayra kilise. Kiliseden hediye verdiler arkadaşlar. Bir tane bu, bir de kutsal su. İçeride kamera yasaktı. Bunları hediye ettiler. Bir de köpekçik var burada bir tane. Shanti Hostel burada bir yerde ama nerede? Bir bakalım şimdi göreceğiz. Ben size göstereceğim çünkü inanın güzel bir hostel eğer tek geliyorsunuz veya iki arkadaş Airbnb yapmak istemiyorsunuz eğer pahalı geliyorsa. Hostel tahminimce on beş yirmi euro falandı. Benim dönemimde on euroydu. Şu an en fazla yirmi eurodur burası çünkü. Ara sokaklarda. Ama tabii bakalım şimdi. İnşallah başarabiliriz. Burasıydı galiba ya da ilerisi miydi bilmiyorum. Bir yer Shanti Hostel burada. Burası olabilir biliyor musunuz? Sign yok ama ya da çiçekli yer, bu da olabilir. Emin değilim ama bu da olabilir elli. İşte bu da Makedonya'nın varoş yerleri. Ama güvenli, açık söyleyeyim. Deyip şimdi beni burada düdüklüyorlarmış. Dikiş yapıyorlarmış bana. Lan neredeydi bu ya? Bu sokak ama adım gibi eminim. Google'dan baktım hala faaliyette.
Tamam mı? Çiçeklerin güzelliğine bak. Babaannemin bahçeleri bunlar vardı. Ya orası da bizim orada yıkılacak. Yazık oldu. Her yeri yıkıyorlar da mecbur ama. Nüfus yetmiyor. Allah Allah. Te burası mıydı acaba? Olabilir. Eyvah. Bulamadık. Ya da mouse göremedik. Nereden gidelim? Te buradan mı gitsem acaba? Te yürüyelim bakalım ne olacak. Baksanıza bu. Ne güzel. Te pazar içi, Gazi Osman Paşa. Te hep böyleydi önceden, bahçeliydi. Bir sürü güzel ağaçlar, meyveler vardı. Hepsi gitti. Yıkıyorlar şimdi. Nüfus yetmiyor. Böcek gibi yürüyoruz, ne yapalım? Allah'tan benim çocuk yok. Ben istemiyorum. Hiç gerek yok çocuk diye buradan. Ama belki de kapattılar, biliyor musunuz? Çünkü Google'da bir şey yazmıyor, sadece adı var. Teyze de bana bakıyor ya, ne yapıyor bu kamerayla? Ajan mı? Bu otel hala duruyor. Burası Pekara. Te buradan börek, çörek, mürek her şeyi alabilirsiniz. Bir sürü şey var, ucuz. Börekçi. Neyse şimdi gidiyoruz Türk bölgesine, Üsküp Spor'a ee, yardım etmeye. Şimdi size söyleyeyim, Üsküp Spor burada amatör takım, süper amatör gibi bir şey. Üst lige çıkmaya çalışıyor, sponsor arıyor. Ve ben sponsor olamam. Bu kadar durumum yok. Ama gidip bir forma, bir iki forma alacağım, destek olacağım. Artı e, bu takım Atatürk'ü örnek alarak özel formalar yapıyor. O yüzden alacağım. Ve bu takım e, Üsküp'te en çok takipçisi olan ilk beş ya da on takımdan biriydi. Amatör olduğu halde düşünün. Bu Vera A V M çok eski. Ben ilk geldiğimde de vardı. Te bu Vardar arkadaşlar. Bu Vardar'da babaannem anlatıyordu. Yüzüyorlarmış. Giriyorlarmış içine. Te şimdi leş gibi. Bir de çökmüş su artık yani. Önceden daha gürmüş. Şimdi çok berbat, pis duruyor. Tabii o dönemler bin dokuz yüz altmışlar daha temiz. Daha şey elliler falan daha temiz, daha iyiymiş. Çok daha güzelmiş.
Rahmetli dedem işte orada Vardar'a yakın oturup içiyormuş hep. Ondan sonra bu Vardar'dan karşıya geçmek için bizim köyde, bugün köye gideceğiz, Koçilari'ye. Orada şey köprü yokmuş o zamanlar. Dedem sandalla milleti karşıya geçirip paracıkları alıyormuş. Solda, yukarıda, arkada kocaman ağaç var dağ tepesinde. Daha önce ben oraya çıktım ama tekrar çıkmayacağım çünkü kimse gelmek istemiyor. Tek başıma da gitmek istemiyorum, çok uzun teleferikle. Ama merak ediyorsanız yukarı videoyu bırakacağım. Te oradan onu izleyebilirsiniz. Fiyatlar falan her şeyi yazıyor orada. Opera binası şu. Yapıyorlar mı opera bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Üsküp Futbol Kulübü'nün ha, minik şubesine geldim. Buradan forma alacağım. Birazdan kapıyı açacaklar, bekliyorum. Size gösterdiğim numaradan arayabilirsiniz eğer kapalıysa. Formayı alıp size göstereceğim. Heyecanlıyım çok. Ardından tam adresini göstereceğim. Sonra köyümüze gideceğiz. Üsküp Spor Kulübü'nün şubesi Kapanhan'ın içinde arkadaşlar. Kapanhan'ın içinde bu arada Makedon eee, National Kitchen var. Ulusal Makedon restoranı var. Şurası. Te şimdi birazdan gelecekler. Ben de formayı alacağım. Kapanhan'ın girişini size göstereyim. Bu da içi. Burada e, dini dersler de veriliyormuş e, kadınlar için. O burada bir yer var. Şu kısımda veriyorlar.
Pek dini bilgim olmadığı için hangi kelimeyi kullanacağımı bilmiyorum. İşte Kapanhan'ın girişi. İşte burada restoranlar var. Buradan restoranların oradan girebilirsiniz. Türk pazarının içinde. O size gösterdiğim numaradan adamı aradım. Adam geliyor şimdi. Bazen kapalı oluyormuş ama geliyor. Şu hatırlarsanız sabah kiliseden hediye ettiler kutsal su. İçeceğim şimdi, inşallah motoru bozmam. Yani içilecek su mu bilmiyorum da çok susadım ve suyum yok. Harbi suyum. Bakayım. Bak önümde suyum. Aa varmış, onu içmeyeyim. Ama bir tadına bakayım değil mi ya? O kadar reklam yaptık. Suyu deniyorum. Su ya. Evet arkadaşlar, şimdi Makedonya'da dedemin, amcalarımın doğduğu yere geldik. Köyümüze geldik. KOÇHİLAR Köyü. De şöyle köyümüz. Burada cami var. Hep burada yaşamış, doğmuşlar. Burada buranın çoğu alanı bizimmiş yani. Mehmet Aga dedeme bağlıymış hepsi. Onlarınmış. Bırakıp geliyorlar. Köyün çoğu onlarınmış. Bu Vardar Nehri'nden sal yapmış, herkesi karşıya geçiriyormuş iş yapıp parayla. Bir de çok çapkınmış benim gibi. <laughs> De böyle. Çok güzel buralar. Sonunda köyümüze geldik yıllar sonra. Çok heyecanlıyım. Şimdi bir de dedemlerin bıraktığı, bize ait olan evi göreceğiz. Tabii mahvolmuş ev, kalınacak gibi değilmiş artık. Çünkü artık geri dönmüyorlar. Oh, her yerde sinek var, fena köy. Alışık değiliz, garip. Te buradan yukarı çıkıyoruz şimdi. Bakalım nasılmış. Rahmetliler dedemin evi. Çok heyecanlıyım. Leyleklere bak. Yuva yapmışlar. Bak bak tepeye bak. Leylekler yuva yapmışlar şuraya. Leylekler te burada işte. Yuva yapmış. Neredeymiş bir bakalım.
Can't believe it, they lived and born here.
Yeah. How does somebody live in this house?
Look at the Reno. Oh, it's old.
Tekrar diyorlar bana.
Ne güzel, ne mutlu. Onun hiçbir şey insanlıkla alakalı yok.
Ay yok yok yavrucuğum yok. Onların birbirine insanlıkları yok. Diyor gene bana.
Aynen, hayırı yok, hayırı yok. Sonra mı olacak?
Yok yok.
Allah'ın tokadı yok.
Yok işte ya.
Allah'ın tokadı yok. Köpek onun içinde.
Bir de
Ama buralar artık yoldu, kimse kullan. Oh, orada da köpek var.
üç tane. Yine bırakacakmış bu karıyı da. Salak. Bununla da Şenay diyor.
Bu ev kimin?
Bu şeyin vallahi Bekirli'den bunlar geldi. Nazım diye.
Nerede?
Ne oldu? Çekim şey bak. Otur değil mi?
E orada mı Gökçe? Te köpek var da.
Nerede?
Te şuralarda.
Yok yok korkma.
Pahalıdır onda.
Bağlıdır onu. İşte bak. Ee, de, dedemizin evi.
He.
Çekin şu.
Gerçekten mi? Ay.
Gel gel.
Bu mu?
Ay çok heyecanlı.
Aa, this house.
Bir de Şenay abla. Bak.
Tabii.
Baksana.
Çekin çekin.
Te burada ya.
Bak bu ev mi?
Aa o değil. Bu.
Te bu.
Öndeki.
Öndeki mi? Ha.
Gel annene bak göster, annem bilir sana alacak camları da.
Aç çetin aç.
Ara. Ya ara görüntülü ara.
Camlarını alacaklar yani.
Te burada yaşıyorlarmış.
Gel. Ne kadar kaldı bak.
Yıkılmış hep.
Yıktılar.
Ay anasını.
Oh, it's so strong dog.
Rahmetli Hasan eniştem derdi. En meşhur idi de en zengin evi bu.
Te bu bahçe hep bizim.
Bakamayayım
Buralar.
Ya.
korkudan.
Camları varmış ya böyle. Onlar yani yani zengin.
Oh, that's the house?
Yeah, they ruined.
Ay
Which one? This one?
They lived here.
ay anasını be.
Ay şey.
Çok güzel değil mi Çetin? Ay tarih kokuyor ya.
Huh?
Düşünsene annenler burada büyümüşler.
No one, it's ruined by itself.
Ay.
Ay tarih kokuyor diyor.
Canım benim ya.
Ara bakayım, görüntülü ara.
Kokuyor ya. Ben çok seviyorum ya böyle.
Tamam, bir çekeyim şurayı.
O da şey ee, ay İsrafil dede.
Bu, heh.
Ha.
İsrafil dede o.
Evet.
Bu bahçede onlara ait değil mi?
Tabii hepsi bunlar bütün tabaktan nereye kadar.
Te oraya kadar.
Tabii.
Ee, hep bayağı büyükmüş.
Oo, te buraya kadar.
Ya ev bunun önünde bak.
Heh.
Orası da bak burası yıkılmış. İşte orası da duruyor.
Huh? It's all around garden they were farming here till that home.
Taştan Öyleymiş annem.
Ama taş evleri çok güzel. Yaz günü sıcak, kış günü de şey, kış günü sıcak, yaz günü serin.
Evet evet, değil mi? Evet. Bahçesine
Bak ya bütün buralar hep onunmuş.
Vay be.
Ya
Vay be.
Şimdi bir
çok değil mi? Çok.
Baksana.
görüntülü arayayım.
Ara bakalım bir görsün.
Ara. Ay.
Burası da akrabamız Peyker ablanın evi. Bahçesi hep üzüm dolu. Te tarlalar hep bize aitmiş buralar.
Vallahi biz yani ben
Buradan geleceğiz değil mi biz? Evet.
seviyorum. Ama yani buraları
Ee, arabayı oraya park ettim.
Buradan. Aha.
Peyker ablanın elini yıkadım burada.
Aha.
Simple. Ah, my eye.
Hadi. Görüşürüz canım benim.
Tamam abla.
Hadi. Çok çok selamlar olsun.
Oldu, aleykümselam.
Fatma abamın ellerinden öpün benim.
Tamam.
Tamam canım.
Hadi sen
Hadi öptüm seni.
Güle güle, yolunuz açık olsun.
Sağ ol abla.
Hadi.
Ayıp oldu.
Çok ayıp oldu ya. Ne salağı Ne salağı.
Bilmiyoruz. Evet.
What are these?
Olsun.
Ha?
What are these?
I don't know.
Sad.
Türkiye'ye geldiğimde ona jest yaparım.
Çok tatlı ama değil mi?
Evet.
Maşallah.
She's still looking.
El sallayın. Bakıyor kadın. She is alone. It's so sad.
Mm.
Çok tatlı ya canım. Bu Gökhan.
Ha?
Bu Peyker abla sonradan ben işi çözdüm.
Aha.
Lütfü, Lütfü dayı var ya benim, onun babası.
Tamam, evet. Tamam.
Onun babasının ilk karısı benim halamdı.
Aha. Ha.
Benim halam rahmetli olunca bunu alıyor.
Tamam.
Bunu alınca da Lütfü dayılar buna gıcık oluyor.
Anladım.
Ev, evi buna bırakıyor diye.
Anladım.
Yani ilk baştan benim halamla evliymiş. Bunun kocası, Lütfü'nün babası.
Ee, anladım.